Başla.
Burası Antalya Akseki Sarıhacılar Köyü ve onun camisinin içi. altı yüz elli yıllık bir cami olarak biliniyor bu cami. Burada içinde Sultan Reşat'ın sancağı, Kabe'nin örtülerinden parçalar falan var. Şimdi bakıma gitti. Mesela duvarda gördüğünüz bu delikler sesin akustiğini sağlıyor. İçerideki sesin akustiğini sağlıyor. Sesin daha net, daha yankılı çıkmasını sağlıyor bu delikler. Ee, ve bir de kapı sistemleri vardı. Kimi yerlerde traka, kimi yerlerde falak deniliyor. Düğmeli evlerde yandan basılıp, böyle yerlerde de üstten basılıp bu şekilde bastığınızda açılıyor. Bu gördüğünüz mihrap tek parça haldedir. Yapan marangoz öyle bir çalışma yapıyor ki tek parça bir katran ağacından, bir diğer adıyla da sedir dediğimiz ağaçtan oluşuyor. Ve bir özelliği de bu katran ağacının orijinal boyası bu boya. Bu gördüğünüzde yangın tulumbası. Önce insanlar köyde bir yangın çıktığında iki kişi karşılıklı tutuyorlar. Yakın bir kuyuya götürüyorlar. Buradan borular yardım, yardımıyla bağlayıp kuyuya indiriyorlar ve çektiklerinde de buradan su çıkıyor.
Oradan su çıkıyor.
Ve kolay bir şekilde yangın e, söndürülüyor. Sonra tavanda gördüğünüz yıldız desenleri, kubbenin içinde nar sembolü falan var. Genelde bu yörelerde e, yani bu düğmeli evlerin birçok tavanlarında bu desenler var. Özelliği ise de bereketi temsil ediyor.
Bu cami faal olarak çalışıyor mu şu anda?
Ç- çalışıyor.
İmam, imamı şeyi var.
Var. Hı hı.
Ama e, şey yok değil mi? Cemaati yok.
Çok yok.
Çok. Yazın mesela gelen buraya, bu camiye gelen ziyaretçi sayısı çok mu?
Hı hı. Zaten yani her gün zaten kullanılıyor.
Evet. Teşekkür ederiz bizi bilgilendirdiğin için.
Rica ederim. Rica ederim.
Adaletine amenna, azametine amenna. Ama biz aciz kullarını merhametle yargıla. Adaletine amenna, azametine amenna. Ama biz aciz kullarını merhametle yargıla. Sana layık kul olamadık, olamadık, olamadık. Doğruyu bir türlü bulamadık, bulamadık, bulamadık. Sözümüze sadık kalamadık, kalamadık, kalamadık. Sana layık kul olamadık, olamadık, olamadık. Doğruyu bir türlü bulamadık, bulamadık, bulamadık. Sözümüze sadık kalamadık, kalamadık, kalamadık.